Cüp cüp közler yanar hre.
Sultan Mahmud 2 Kasım 971 tarihinde doğdu. Çocukluğu babasının kendisini yetiştirmesi için bıraktığı pentnameyi, yani çeşitli öğütler içeren bir kitabı okuyarak geçti. O, hükümdarlar hakkında bilgi edinmeyi çok seviyor, okuduklarından dersler çıkarıyor ve bu bilgiler siyasi tecrübe kazanmasına yardımcı oluyordu. Gençliğinden itibaren devlet idaresinde görev almaya başlamış, babası Sebüktegin daha çocuk denecek yaşta Mahmud'u Gazne'ye vekil olarak bırakmıştı. Babasıyla katıldığı savaşlarda yaşının küçük olmasına rağmen cesareti ve zekasıyla ön plana çıkmayı başarmıştı. Mahmud, 994 yılına gelindiğinde siyasi ve askeri açıdan en önemli bölgelerin başında olan Horasan şehrinin valisi oldu. Bu durum Mahmud'un gittikçe kuvvet kazanmasını ve şeklen Samani devletine bağlı olan Gaznelilerin müstakil devlet olma çabalarının zirveye çıkmasını sağlayacaktı. Mahmud'un bu derece başarılı olup ön plana çıkmasını çekemeyenlerin çıkardığı dedikodular yüzünden Sebüktegin kendisinden sonra Mahmud'un değil küçük oğlu İsmail'in hükümdar olmasını istiyordu ve bu niyetini de ölümüne yakın İsmail'i veliaht tayin ederek göstermişti. Tahmin edildiği gibi İsmail'in hükümdarlığını tanımayan Mahmud, kardeşinin zayıf karakterli olduğunu ve hükümdarlığa kendisinin geçmesi gerektiğini düşünüyordu. Aslında pek haksız da sayılmazdı. Zira yaşça en büyük evlattı ve töre büyük evladın hükümdar olmasını emrediyordu. Destekçileri gitgide artan Mahmud, 998 Mart'ında yapılan savaşta kardeşi İsmail'i yendi. İsmail Gazne kalesine sığındıysa da ağabeyine karşı yapabileceği hiçbir şey olmadığını bildiği için mağlubiyeti kabullenmek zorunda kaldı ve çaresiz teslim oldu. İsmail bu tarihten itibaren aleyhinde faaliyete girişmeksizin ağabeyinin yanında yaşamaya başladı. Hatta bir gün av sırasında kölesi Anuştegin, Sultan Mahmud'u öldürmek için elini kılıcının kabzasına atmış ve işaret vermesi için gözüne bakmış. Fakat İsmail baş işaretiyle kölesini bu amacından vazgeçirmişti. Başından beri olayın farkında olan Sultan Mahmud, kardeşinin bu tavrından çok memnun kalmış fakat onu yanında bulundurmasının doğurabileceği sonuçları da görmüştü. Bu sebeple kardeşini bir kaleye gönderip hapsetti. Ancak ömrünün sonuna kadar ona iyi muamelede bulundu. Mahmud saltanat işleriyle uğraşırken Horasan yeniden Samanilerin eline geçmişti. Savaşçı bir yapısı olan Sultan Mahmud bu bölgelerden asla vazgeçmeyi düşünmediği için derhal harekete geçti ve ilk iş olarak Samani toprakları dahilindeki Buhara, Horasan, Herat, Belh, Bust ve Kabil'i ele geçirdi.
Bu başarısı bir taraftan Samani Devleti'nin sonunu getirirken diğer taraftan tarihte sultan ünvanını ilk defa kullanan hükümdar olduğu ifade edilen Mahmud'un bundan böyle müstakil bir hükümdar olduğu anlamına da geliyordu. Ardından çarpıştığı Şii Büveyhileri yenip barış yapmaya mecbur bıraktı ve bu galibiyetten Büveyhilerin en büyük düşmanı olan Abbasi halifesini haberdar etti. Ezeli düşmanının yenilgisine çok sevinen halife, Sultan Mahmud'a bu başarısından dolayı pek çok ünvanlar verdi. Sultan Mahmud halifenin bu desteğinden çok memnun kaldı. Zira halifenin desteği o dönemde bütün İslam aleminde saygı görmek ve tanınmak anlamına geliyordu. Abbasi halifesine Hindistan'ı fethedeceğine ve Hintlileri Müslüman yapacağına söz veren Sultan Mahmud, daha sonra ülkesinin her tarafında halife adına hutbe okuttu. Mahmud'un hükümdar olduğu zaman yapmak istediği icraatların başında Hindistan'ın fethi geliyordu. Babasıyla birlikte önceki dönemlerde Hindistan'a gittiği sırada bölgenin ne kadar zengin olduğunu görmüş ve daha o zaman hükümdarlığında ilk işin burayı ele geçirmek olacağına karar vermişti. Sultan Mahmud hükümdar olduktan sonra 1000 yılında hedefine ulaşmak için başka bir Türk devleti olan Karahanlılar ile Ceyhun Nehri'nin iki devlet arasında sınır olmasını öngören bir barış anlaşması imzaladı. Artık sıra Hindistan'ın zenginliklerini ele geçirmeye ve Hindistan'da İslam dinini yaymaya gelmişti. Hükümdarlığı esnasında Hindistan'a toplam 17 sefer yapacak olan Sultan Mahmud ilk Hindistan seferine 1000 Eylül'ünde çıktı. Yaklaşık 15.000 askerle Kabil'in doğu kısmında Lamgan bölgesinde bulunan Hint Racası Ceypal idaresindeki birkaç bölgeye sefere çıkıldı ve savaşın kazanılmasıyla bu bölgeler Sultan Mahmud'un eline geçti. Sefer sırasında çok miktarda altın ve mücevherat da ele geçirilmişti. Savaş sırasında esir edilen Ceypal, yüklü bir yıllık vergi ve 50 fil karşılığında serbest bırakıldı. Sultan Mahmud ertesi yıl yine Hindistan yollarındaydı ve bu sefer hedef Vayhant Racası idi. Seferin sebebi bir Hindu zümresinin dağların eteklerinde bozgunculuk yaptıklarının ve Sultan Mahmud'a karşı savaşmak üzere toplandıklarının haber alınmasıydı. Peşaver yakınlarındaki 27 Kasım 1001'de yapılan savaşı kazanan Sultan Mahmud, Raca'yı ve 15 oğlunu esir etti. Aynı zamanda muhteşem ganimet ve zenginlikler de ele geçirdi. Bu seferden dönüşünde Mahmud'a Gazi unvanı verildi. 1004 yılına gelindiğinde Batiya Racalığı'nın bütün bölgelerini ele geçiren Sultan Mahmud, Hindistan'ı İslamiyet'le tanıştırma zamanının geldiğini düşünüyordu ve bu amaçla bölgeye İslam dininin kurallarını öğretmeleri için din alimleri gönderdi. Yapmış olduğu bu seferinde 220 fili ele geçiren Sultan Mahmud, askeri açıdan dönemin savaşlarında günümüzdeki tankların vazifesini görecek filleri kullanmak suretiyle yeni bir savaş taktiğini de öğrenmiş oluyordu. Sultan Mahmud'un 4. ve 5. seferlerinde dini kaygılar ağır basıyordu. 4. sefer Karmati mezhebine mensup olan Ebu'l-Feth Davud'un üzerine yapıldı. Davud kaçtı ama Gazneliler Karmatileri affetmediler ve yakaladıkları bütün Karmatileri kılıçtan geçirdiler.
Beşinci sefer ise Multan'ın yeni valisi Sunpal'in İslamiyet'i terk etmesi ve Moğol dinine geri dönmesi üzerine zorlu kış şartlarına rağmen yapıldı. Sonuç her zaman olduğu gibi yine Gazneli Mahmud'un zaferiyle sonuçlandı. Sultan Mahmud bu şekilde hemen hemen her yıl Hindistan'a seferler düzenledi ve bazı seferler sonunda fethettiği bölgelerin putlarını Gazne'ye götürerek ibret olsun diye halka gösterdi. Gazneliler 12. Hint seferine 27 Eylül 1018'de çıktılar. Hindular Sultan Mahmud'dan o kadar usanmışlardı ki sefer yapacağı ülkelere o gitmeden namı gidiyordu. Hinduların sultandan yılmaları çok normaldi. Zira savaş kaybetmek nedir bilmeyen bu hükümdarın karşısında direnmek ancak bile bile ölüme gidenlerin işi olabilirdi. Sefer güzergahında bulunan şehirlerin racaları ya kaçıyorlar yahut sultanla birlik oluyorlardı. Sultanla birlik olmak ise İslamiyet'i kabul etmek anlamına geliyordu. Keşmir racası da Sultan Mahmud'un geldiğini duyunca derhal yanına giderek biat edip Müslüman olmuş ve sultana gideceği yere kadar kılavuzluk etmişti. Şimdi sırada Cumle Nehri kenarındaki Mahaban Kalesi vardı. Mahaban sık ormanlarla kaplı bir bölgeydi ve kalenin racası Kulcent bölgenin bu durumuna çok güvendiği için Sultan Mahmud'a karşı çıkma cesaretini göstermişti. Askerlerini ve fillerini ormanın en ücra köşelerine gizleyen Kulcent'in amacı ormandan geçerken ani bir baskınla Gaznelileri hezimete uğratmaktı. Ancak Kulcent hesabında yanılmıştı. Zira kurulan tuzağı tahmin eden Sultan Mahmud daha önce hücum ederek Raca'nın ordusunu perişan etti ve yaklaşık 50 bin Hintli kaçarken nehirde boğularak can verdi. Kurtuluş çaresi olmadığını gören Kulcent önce karısını öldürdü, ardından da intihar etti. Sultan seferin sonunda Kanavç şehrini ele geçirdi. Bu sefer Gaznelilere Cumle ve Ganj nehirlerinin kontrolünün yanı sıra 3 milyon dirhem para, 55 bin esir, 300 fil kazandırmıştı. Sultan Mahmud'un 1022'de Raca Gandar'ın üzerine yürüdüğü ve 300 fil karşılığında anlaşarak geri döndüğü sefer sırasında Maveraünnehir'de yeni siyasi gelişmeler yaşanmaya başlamıştı. Karahanlı hükümdarları birbirlerine düşmüşler, Kaşgar'da oturan Ahmet Han, İlik Han'ın hükümdar olduğu devletin başkenti Özkent'i ele geçirmiş, aynı aileden Ali Tegin ise Türkiye Selçuklularının atası olan Arslan Yabgu ile birleşerek Buhara'yı hakimiyeti altına almıştı. Sultan Mahmud zincirlerle birbirlerine bağlanmış kayıklardan oluşturulan köprüler vasıtasıyla Ceyhun Nehri'ni geçti. Yolda Maveraünnehir hükümdarları teker teker Gaznelilere katıldılar. Kalabalık bir ordugah kurduran Sultan Mahmud kendisi içinde yaklaşık 10.000 süvariyi içine alabilecek büyüklükte bir çadır yaptırdı. Gazneli Mahmud'un aniden Maveraünnehir'de görünmesi Ali Tegin'i fena korkutmuştu. Gaznelilere karşı duramayacağını anlayan Ali Tegin yurdunu terk edip çöllere çekildi. Gazneli Mahmud böylelikle hedefine ulaşıp bölgede kontrolü ele geçirdikten sonra önce Belh'e ardından da Gazne'ye döndü. Şimdi sıra Hindistan'a en büyük darbeyi vuracak ve hakimiyetini pekiştirecek olan 16. sefere çıkmaya gelmişti.
16. Sefer Sultan Mahmud'un en meşhur seferiydi. Sefer Hindistan'ın batı sahilinde Kativar Yarımadası'ndaki içinde Hindu tarihinin en büyük tanrısı Siva'ya ait olan ve Hindistan'daki diğer bütün putların hükümdarı olarak kabul edilen meşhur putun bulunduğu Sumnat üzerine yapıldı. Sumnat şehri bu meşhur put sebebiyle kutsal sayılırdı. Putun yer aldığı 10.000'den fazla vakıf köye sahip muhteşem tapınakta her zaman 300 ilahici ve 500 rakkase bulunur. Put binlerce Hindu tarafından ziyaret edilir ve ziyaretçilerin en kıymetli mücevherlerini bu puta takdim ederlerdi. Bölgedeki Hindular Gazneli Mahmud'un daha önce yaptığı seferler sonunda Hindistan ülkesini fethedip şehirlerdeki putları kırmasının yahut Gazne'ye götürmesinin bu hükümdar putun diğer şehirlerdeki putlara verdiği cezadan dolayı olduğuna inanıyorlardı. Sultan Mahmud bölge halkını İslam dinine sokmanın yegane yolunun bu hurafeyi ortadan kaldırmak olduğunu çok iyi biliyordu. Gerçi şehrin çok zengin olması da bu sefer için sultanı cezbetmemiş değildi. Neticede 30 bin süvari ile 8 Ekim 1025'te yola çıkan Sultan Mahmud, Multan üzerinden Büyük Tar Çölü'ne girdi. Güzergahındaki şehirleri teker teker ele geçiriyor ve şehirlerdeki putları kırıyordu. Nihayet sultanın ordusu 6 Ocak 1026'da Sumnat önüne geldi ve vakit geçirmeden hücuma geçildi. Şehir ilk hücumu karşılamayı başardıysa da ikinci hücumun sonunda Sultan Mahmud'un askerleri tapınağın içinde geziniyorlardı. Hinduların şehirlerini ve kendilerini Sultan Mahmud'dan koruması için hükümdar puta yalvarmaları pek bir işe yaramamıştı. Şehrin hakimi ailesini de yanına alıp yakınlardaki bir adaya sığınmayı başarmıştı. Sultan Mahmud müezzine tapınağın üzerine çıkarak ezan okumasını, ardından da tapınaktaki bütün putların kırılmasını emretti. Yüzlerce put bir anda yere yıkıldı ve asıl büyük put yani Hinduların hükümdar putu dört parçaya ayrılarak Gazne'ye götürüldü. Daha sonra putun parçalarından birisi Ulu Cami'nin, diğeri de Sultan Sarayı'nın kapısının önüne konuldu. Kalan iki parçadan birisi Mekke'ye, diğeri de Medine'ye gönderildi. Bu şekilde davranmakla Sultan Mahmud, hurafe ve batıl inançların bir gün mutlaka Müslümanların ayakları altına alınacağını göstermiş oluyordu. Putlara takılan bütün ganimetler de tabi olarak Sultan Mahmud'un eline geçmiş, ganimet olmuştu. Tarihçi İbn Kesir bu galibiyeti anlatırken kitabına mücevherlerin değerini 20 milyon dinar olarak yazacaktı. Sultan Mahmud'un bu zaferi Türk ve İslam dünyasında büyük yankı uyandırmış, Abbasi halifesi bu zaferinden dolayı onu tebrik etmiş, devletin ve dinin sığınağı unvanını vermişti. Sultan Mahmud 16. Hint seferinden dönerken farklı bir yol tercih etmiş ancak Indus Catlarının saldırısı yüzünden epey zayiat vermişti. Sultan şimdi de bu işin icabına bakmak istiyordu. Indus Catları gemicilikle meşhur bir milletti. Fakat Sultan Mahmud bu konuda da onlardan aşağı kalmadığını gösterdi. Mart 1027'de sefere çıkan Sultan, Multan'da 1400 gemilik bir filo inşa ettirdi. Yanlarını ve cephelerini sivri çubuklarla donattığı bu gemilere 20'şer tane de okçu ve neftçi yerleştirmişti.
Böylesine büyük bir güçle hücuma geçen Gazneli Mahmud, düşmanın 4000 filoluk gemisini etkisiz hale getirerek son büyük zaferini de elde etti. Bu sefer aynı zamanda onun son Hindistan seferiydi. Sefer sonrasında ülkesine geri dönen Sultan Mahmud ilk olarak bir hücumla taşkınlık yapan Selçuklu Türkmenlerini kontrolü altına aldı. Ardından da 1029'da Şii Büveyhilerinin elindeki Rey şehrini ele geçirdi. Oğlu Mesud'u bu şehre vali tayin edip ilerleyişini sürdürdü. Fakat Nişabur'dan Belh'e giderken hastalığı iyice ilerledi. Hindistan seferleri sırasında malaryaya yakalanmış, hastalık ishalle birleşerek vereme çevirmişti. Rahatsızlığı iyice artınca Gazne'ye dönmek zorunda kaldı. Hayatını at üzerinde seferlerde geçirmiş olan sultan, hastalığını kabullenmek istemiyordu. Yatağa girmektense ölmeyi tercih ediyordu. Ve Sultan Mahmud 30 Nisan 1030 Perşembe günü 60 yaşında olduğu halde gerçekten de yatağa yatmadan oturduğu yerde öldü. 17 Hindistan seferiyle bugünkü Pakistan, Bangladeş ve Hindistan'da başta Keşmir olmak üzere birçok yerin Müslüman olmasını sağlayan ve İslam tarihine Sultan ünvanını miras bırakan Sultan Mahmud, ölmeden kısa bir süre önce çok sevdiği oğlu Muhammed'i veliaht olarak tayin etmişti. Ancak büyük oğlu Mesud, vaktiyle babasının amcasının hükümdarlığını kabul etmediği gibi bu durumu kabullenmemişti. Zaten kabullenmesi de beklenemezdi. Zira töre büyük kardeşin hükümdarlık hakkına sahip olduğunu söylüyordu. Ünlü vezir Nizamülmülk, Siyasetname eserinde Sultan Mahmud'dan şöyle bahseder. Gazneli Sultan Mahmud'un sivri, sarı bir yüzü, uzun, ince boynu ve iri bir burnu olduğundan güzel değildi. Fakat Hindistan ve Horasan onun has malıydı. Bir gün sabah namazı vaktinde namazını kıldıktan sonra yatak odasında önünde tarağı ve aynası olduğu halde tesbih ve dua ile meşgul iken Veziri Şemsül Kifat Ahmet Hasan odasına girerek selam verdi. Mahmud dua ile meşgul olduğundan başı ile oturmasını işaret etti. Vezir Mahmud'un karşısına oturdu. Mahmud duasını bitirdikten sonra kaftanını giydi. Başına serpuşunu taktı. Çizmelerini çektikten sonra aynaya bakıp gülümsedi. Ahmet Hasan'a şu anda hatırımdan ne geçiyor biliyor musun diye sordu. Hasan, sultanım daha iyi bilir diye cevap verdi. Sultan, yüzüm güzel olmadığı için halk da güzel yüzlü padişahları sevdiğinden halkımın beni sevmemesinden korkuyorum deyince Ahmet Hasan, ey padişahım, halkın seni seveceği gibi çalış. O zaman kadın ve çocuk, avam ve havas canından çok sever. Ferman ile ateşe bile girerler dedi. Mahmud, ne yapayım diye sordu. Ahmet Hasan, bütün dünyanın seni sevmesi için altını kendine düşman et dedi. Bu söz Sultan Mahmud'un çok hoşuna gitti. Bu sözün altında binlerce fayda var dedi. Ondan sonra Sultan Mahmud bağışlayan ve dağıtan elini açtı ve bütün dünyalılar onu sevip methetmeye başlayınca büyük işler ve fetihler onun eliyle oldu. Sumnat'ı aldı, Semerkand'a ve Irak'a gitti ve hepsini fethetti. Bir gün Ahmet Hasan'a, ben elimi altından çekince her iki dünya bana teslim olup avucuma geldi. Dünyayı hakir görünce iki cihanda da eşsiz oldum dedi. Ondan önce kimsenin adı sultan değildi. İslam'da ilk sultan olarak adlandırılan hükümdar Gazneli Mahmut'tur.
Ondan sonra hükümdarlara bu ismin verilmesi adet oldu. Bu tarz videoları beğeniyor ve devamı gelsin istiyorsanız lütfen videonun sağ alt kısmında bulunan abone ol butonuna tıklayınız. Şanlı atalarımızın izinde güzel içerikli videolar yapmaya devam edeceğim.